Değerli takipçilerim, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu yüksek emekli aylığını almanın birkaç tane formülü size anlatırım. Yani işçi çalışınca çalıştığı iş yerinde veya da iş yerlerinde ne şekilde emekli aylığı yüksek olur? Neden iş yerlerinde diyorum? Çünkü işçi aynı zamanda çalıştığı bir iş yerinden fazla da çalışabilir. Yani aynı gün başka bir yerde çalışabilir. Ben şimdi buna da geleceğim. Şimdi işçinin çalıştığı iş yerinde ve de iş yerlerinde aldığı maaşın tamamı hepsi sigorta primi brütü dikkate alınarak hesaba yatırılırsa, yani sigorta primi kazancın tamamı kuruma, S S K kurumuna bildirilirse bu işçi ileride emekli olunca emekli aylığı yüksek olur. Örnek veriyorum ki bir asgari ücretle çalışanla asgari ücretin daha yükseğinde çalışanla onların emekli aylığı aynı olması mümkün değildir. Her zaman çünkü S G K kazanç dikkate alıyor. Bakın gün değil, gün sadece bir şarttır. Örnek veriyorum ki beş bin gün, beş bin dört yüz gün, işte yedi bin gün, yedi bin iki yüz gün, dokuz bin gün. Bu bir şarttır. Nasıl ki hizmet süresi yirmi beş yıllık bir şart koyduysa gün de bir şarttır. Yani çok günüm var diye ben yüksek emekli aylığı alırım diye anlamına gelmez. Senin kazancın çoksa, yani çalışırken primin yüksek yattıysa senin günün az da olsa emekli aylığın yüksek olur. O yüzden diyorum ki kişi çalışınca aldığı maaşın tamamı bunu S G K'ya bildirilirse bu kişinin ileride emekli olunca emekli maaşı yüksek olur. Bu bir. İkincisi, kişi aynı anda çalıştığı bir iş yerinden fazla çalışabilir. Yani aynı anda birden fazla çalışabilir. Örnek diyorum ki burada bir şart vardır. Kişi eğer çalıştığı aynı gün başka yerde de çalıştıysa bu her iki çalıştığı her iki iş yerinde aynı il sınırının içinde olması lazım. Eğer iller farklıysa bu kişinin emeklisi primleri iptal olur. Çünkü bu gerçek çalışma sayılmaz. Örnek diyorum ki kişi aynı gün İstanbul'da çalışıyor, aynı gün başka bir ilde çalışıyorsa, bu fiziken çalışıyorsa bu primler iptal olur. Ancak bu kişi eğer bedenen değil de fikiren çalışıyorsa, örnek diyorum ki kişi bir yazardır, İstanbul'da oturuyor, İstanbul'da çalışıyor, bir yerde çalışıyor, sigortası İstanbul'da gösteriyor, aynı zamanda başka bir yerde çalışıyor, yani fikiren çalışıyor, kendi yazını gönderiyor, fikrini gönderiyor. Bu yasaldır, bunda bir sıkıntı olmaz. Veya da kişi bir mühendisdir, bir çizimini yapıyor. İşte örnek diyorum ki bulunduğu şehirde bedenen çalışıyor, orada bir yere gidip çalışıyor. Fikrini de başka bir ile gönderiyor. Yani çizimlerini, yazını başka bir ile gönderiyor. Orada da çalışıyor, gösteriyor. Orada da sigortası yapmak zorundadır. Orada ne olur? İki tane iş yerinde aynı gün çalışmış olur ve bu her iki iş yerinde hizmetli bir tanesi dikkate alınır. Emeklilikte bir tanesi iptal olur. Ancak kazanç her ikisi de dikkate alınır. Yani kazanç silinmez.
Örnek diyorum ki kişi çalışıyorsa asgari ücretle aynı gün iki yerde çalışıyorsa, birinde bedenen birinde fikiren çalışıyorsa bu kişi sanki iki asgari ücret almış maaş almış gibi onu emekli aylığı yüksek hesap edilir. Çünkü S G K ona ayı bulmaz. Önce günü bulur. Günü de çarpar aya, kazancı ortaya çıkar. Örneğin diyorum kişinin günlük kazancı beş liraysa bunu aya çarptı mı bunu aylığı gelir yüz elli lira. Bunu öyle hesap eder yani. Sanki diyor ki bu kişi bir ay çalışmış olsaydı bir şekilde günlük kazancı beş liraysa bir ay çalışmış olsaydı bunun aylığı gelirdi yüz elli liraya. Bunu bu şekilde hesap eder. Yani önce kazancın gününü buluyor. Ee, üçüncüsü, eğer kişi e, çalışıyorsa bu kişi eğer emekli olacağı zaman, örnek diyorum ki e, geç emekli olursa, yani bayanlarda elli yaş, erkeklerde elli beş yaş. Örnek diyorum ki bir bayan aynı prim günüyle aynı hizmet ve şartlara göre bir emekli olsa, elli yaşında emekli olursa kendisine örnek diyorum ki on bin lira maaş bağlanacaksa, ancak elli bir yaşında emekli olursa o bayan bu kişiye bağlanır on bin iki yüz lira. Yani geç emekli olduğu için her yıl için iki puan fark var. Bu iki puan dediğimiz daha önce beş puandı. Yani yüzde beş emekli aylığına yüksek maaş bağlanırdı. Ancak bunu S G K düşürdü, iki puana düşürdü. Yani eğer elli yaşında emekli olacaksa on bin lira maaş bağlanacaksa kendisine, aynı bayan aynı primle elli beş yaşında emekli olursa beş yılda geç emekli olduğu için buna bağlanır on bir bin lira. Misal diyorum yani, bu örnektir. Yani her yıl için iki puan fazla verir bu bayanlar için. Erkekler içinse yine elli beş yaşında. Bakın bayanlarda elli yaştan sonra puan veriliyor. Her yıl için iki puan veriliyor. Erkeklerde ise elli beş yaşından sonra geç emekli olduğu için her yıl için iki puan veriyor. Örnek diyorum ki bir elli beş yaşındaki bir adam emekli olursa, aynı hizmet ve prim günleriyle emekli olursa kendisine bağlanacaksa on bin lira maaş. Bu kişi eğer elli beş değil de elli yedi yaşında emekli olursa kendisine aynı primle emekli olursa kendisine bağlanır on bin dört yüz lira. Yani her yıl için iki puan veriyor geç emekli olduğu için, yaştan dolayı. Evet, bugünkü videom da bu kadardır. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.